Manavgat esnafı krize sürükleniyor. Turizmin başkenti Manavgat'ın caddeleri bahar ve yaz aylarında yerli ve yabancı turistlerle dolu olmasına rağmen esnaf ulaşılması gereken mali rakamları yakalayamadı. Side'den Evrenseki'ye, Çolaklı'dan Kızılağaç'a kadar turizm esnafının renkli satış mağazaları büyük ölçüde boş kaldı. Manavgat merkezde ise pazar dolaşan turist esnafı uğramadığı gibi yüksek kiralar altında ezilen Manavgat ikametgahlı vatandaş zorunlu ihtiyaçlarını karşılamak dışında alışveriş yapamadı. Manavgat piyasasındaki durgunluğa rağmen iş yeri kiralarındaki artışların yüzde yüzün üzerinde uygulanması esnafı ya çalışanlarını işten çıkarmaya ya da kirası daha uygun yerlere taşınmaya zorluyor. Özellikle yerli ahali tarafından Çarşamba adıyla anılan ve günün her saatinde kalabalık olan kentin batı kanadında yoğun hareketliliğe rağmen cirolardaki düşüşün esnafı derinden sarstığı kaydediliyor. Çarşamba'daki düşüşün hızlandığı dönemde Turşamba adıyla anılan kentin doğu yakasında ise iş yeri sahiplerinin iş yeri devri için müşteri aramaya başladığı dillendirilmeye başlandı. Manavgat iç piyasasını canlandırmak için MATSO bazı adımlar atsa da diğer odaların hiçbir şey olmamış gibi hareket etmesi ve tüm dikkatlerini yaklaşan oda başkanlıkları seçimlerine yöneltmeleri iç ticaret erbabı tarafından tepkiyle karşılandığı ileri sürülüyor.